Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün arkadaşlar gelmiş geçmiş en korkunç Siren Head yani Siren Kafa animasyonunu beraber inceleyeceğiz. Birkaç ay önce çekilmiş olmasına rağmen 12 milyon <laughs> izlenmesi var. <laughs> Siren Head son zamanlarda herhalde gündeme bomba gibi düşen en popüler creepypasta karakteri gibi de geçiyor yani. En popüler hani korku karakterlerinden biri diyebiliriz. Aynı zamanda SCP Vakfı'nın da her ne kadar SCP'nin resmi sitesinde yayınlanmamış olsa da SCP Vakfı'nın kendi bünyesine dahil ettiği bir karakter olarak da geçiyor internet aleminde arkadaşlar. Siren Head yani Siren Kafa ile ilgili detayları izlemek isterseniz yukarıya link olarak bırakıyorum. Benim Siren Head videoma direkt olarak atlayabilirsiniz. Tabii ki kurgusal bir karakter, artık bundan <laughs> bahsetmek istemiyorum ama siz çok sevdiniz arkadaşlar. Benim videom bile yani <laughs> şu küçücük kanalda birkaç ayda neredeyse 1 milyon izlenmeye ulaştı. Teşekkürler bunun için. Artı olarak bunun üstüne bir de ben aynı zamanda arkadaşlar YouTube'da yine çok popüler olan Siren Head'in bir filmi de var. Daha doğrusu iki tane short filmi var. Hani devamı niteliğinde ikisi birbirinin. Bir tanesi arkadaşlar yine aynı tarihlerde çekilmiş farklı bir firma tarafından ve o Haziran ayının sonlarına doğru çekilmiş olmasına rağmen 70 milyonun üstünde bir izlenmesi var. <laughs> Devam filminde 30 milyonun üzerinde bir izlenmesi var. İkisini birden çekeceğim. Birini animasyonu bugün bu videoda izleyeceksiniz. Short film incelemelerini ve tepki videosunu ise bir sonraki videoda izliyor olacaksınız. Bir sonraki demeyeyim de haftaya ya da sonraki, ama ben bugün çekeceğim. Yani bu <laughs> kıyafetlerle beni bir iki hafta sonra <laughs> aynı videoyu, benzer videoyu incelerken bulacaksınız. Videomuza başlamadan önce lütfen hala abone değilseniz ekranın sağ alt köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayıp kocaman ailemize katılmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde 800 bin olalım arkadaşlar. Çok az kaldı. Ayrıyetten abone olduktan sonra yanındaki zil tuşunu da tıklarsanız eklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ben düzenli olarak haftada 2 kere video ekliyorum. Video başlığı her ne kadar ilginizi çekmemiş olsa da ya da video konusu, yine de girip videoya en azından bir like atmanız ya da bir yorum atmanız benim için çok çok önemli. Ayrıyetten hem benim kanalımın hem de YouTube Türkiye'nin gelişmesine katkı sağlamış olacaksınız. Ayrıyetten yukarıya diğer sosyal medya hesaplarımı da bırakıyorum arkadaşlar. Bu hafta düzgün video atamadım. Bu haftaki ilk videomu atabiliyorum. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Çünkü birçoğunuzun bildiği gibi çok yakında kitabım çıkacak. Onun için son okumaları yapıyorum. Birkaç haftaya kadar, ya daha doğrusu söylediğine göre yayın evinin birkaç güne kadar baskıya verilecek. <laughs> Çok heyecanlıyım. Dolayısıyla ne son 3-4 günde TikTok videosu ekleyebildim TikTok'a, ne Instagram'a herhangi bir post atabildim doğru düzgün, ne de YouTube videosu ekleyip paylaşabildim. Özür dilerim bunun için ve hemen başlıyorum. Evet. Siren Head.
I will never forget that day when my family went on a long away
O günü asla unutmayacağım. Ailemle birlikte bir pikniğe gitmiştik diyor kadın, kız.
faced him.
Ve onunla karşılaştık diyor. O dediği de Siren Head oluyor. Bu arada arkadan gelen siren seslerini duyuyorsunuz herhalde.
Koş, sadece koş diyor. Dur çevireyim de size. O kadar devasa bir şeyden koşup kaçmanın imkanı yok yani. Bu arada Siren Head'e de tüfekle saldırmak. 10 numara iş. <laughs> Kadın gitti galiba.
Keep on moving. Don't stop.
Emily koşmaya devam et, durma diyor. Bak kadını yakaladı arka tarafta. Güzel yapmışlar ha, fena değil ya. Ben böyle hani dandik bir animasyon falan olur diye bekliyordum ama gayet iyi yani ve ürkütücü. Aa, kadını fırlattı. Kaçın. Durmayın, kaçın.
Sarah.
Sarah.
No.
Hayır Sarah, hayır diyor. Aa, Sarah'nın hale bak. Siren Head'e tüfekle saldırmak. Bilemedim yani. Ormanın derinliklerine kaçtı. Ama geri gelecek tabii ki yani. Hissediyorum. <gasps> Aa, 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 aa. Ya. Kaçın işte ya. Kahraman olmaya çalışma bak. Hata işte burada yani. İmkansız bir şey onu bir silahla ya da tüfekle devirmek yani anlatılanlarda olduğu kadarıyla, hikayelerde ve efsanelerde anlatıldığı kadarıyla. Tek kaldı bu kız. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten fena yapmamışlar ha. Ve koşuşa bak ya. No. Shelter. Yani saklanabilecek bir yer buldu, bir ev gibi bir şey buldu yani ormanın içinde kız.
Sodamı da yudumlamaya devam <laughs> ediyorum izninizle arkadaşlar. Siren Head okuma yazma bilmiyorum yani. Shelter'ın ne anlama geldiğini anlamayacak mı? <laughs> Enteresan bir yere geldi hatun kişi. Bir yere yönlendiren tabelalar var. Bakalım oradan ne çıkacak. Kız sonuçta bir noktada kaçmayı başardı minik de olsa. Ama tabii ki arkasındadır yani. <laughs> Hatta şimdiye kadar gelememiş olması da enteresan. Sadece gerçek inananlar onunla iletişim kurabilecek. Bir de onun için ne yazıyordu? Sacrifice et bir şey yazıyordu orada. Kurban mı verin diyordu. Bir şey yazıyordu. Neyse tam okuyamadım şu anda, çaktırmayın. Bu bir ayin yeri mi yoksa gerçekten? Ha, geldi. Sığınağa bu bir acil durum yayınıdır diyor arkadaşlar. Hani test yayını değildir gibi bir şey söylüyor. Bunu duyan kişilerin, bu yayını duyan kişilerin acil olarak kendilerine bir sığınak ya da saklanacak bir yer bulmaları tavsiye edilir diyor. Bulması gerekir diyor. Ve sakin kalın diye ekliyor. Bu arada orijinal linki de aşağıya bırakıyorum. Oradan da açıp izleyebilirsiniz ama tabii ki İngilizce. Ama Türkçe altyazısı da galiba var arkadaşlar. Türkçeyi açalım. Hani çeviri yapmakla uğraşmayayım burada. <laughs> Enerji kaybetmeyeyim yani boşuna. Bunu Siren Head yaptı. Kasırga değil yazıyor kağıtta. Siren Head gelmiş ve burayı dağıtmış mı yani şu anda bir oyun sahnesi gibi burası ama her yerde bir şeyler yazıyor Siren Head'le ilgili. Ölürsem Siren Head, okuyamıyorum ki, bir saniye. Ölürsem Siren Head hakkında bildiğim her şeyi kasetlerime kaydettim. Gerçeği öğrenmek için onları dinle yazıyormuş arkadaş. Bu gördüğünüz kağıdın üstünde de Siren, siren kafa, Siren Head gerçek, onu durdurmama yardım et, işte iletişim bilgilerim yazıyor. Birileri not yazmış ve etrafa <laughs> saçmış ve ortadan kaybolmuş ya da saklanmış muhtemelen. Shelter'e gitmişlerdir. Sığınağa yani. Animasyonu da güzel yapmışlar ha, fena değil yani. Beğendim.
Bayağıdır sizlerle bir animasyon incelemesi yapmıyorduk hatırlayabileceğiniz gibi derken bir şey var orada.
Mommy?
Kedi mi? Heh, neredesin diyor. Bildiğiniz gibi Siren Head, Siren Kafa sesleri taklit edebiliyordu arkadaşlar. Dışarı çık neredeysen diyor. Senin annen diyor, yani annesini taklit ediyor şu anda. Korkmana gerek yok. Her şey yolunda. Emily. Neredesin? İnanılmaz ya. Gerçekten bu yaratığı yani camın önünde falan <laughs> görsem herhalde. Emily neredesin diyor. Ew. Kötü oldu. Yakalandı. Geldi.
Hey, freak.
İnanılmaz.
There's nothing here for you.
Hey freak, ucube diyor. Burada senin için hiçbir şey yok diyor. Biri geldi. Ha, bu deminki adam.
Just me.
Sadece ben.
My daughter, she's a smart girl.
Kızım o akıllı, yani kızıymış bu Emily.
And I bet she understood that she had to run away from this place as fast as possible.
O akıllı bir kız diyor.
And no matter whose voice she might hear behind her,
Ve kimi duyarsa duysun buradan olabildiğince hızlı kaçmalı gibi bir şey söylüyor arkadaşlar.
she will not stop. I say it again, she will not stop.
O durmayacak diyor. Yani kızına aslında mesaj veriyor bir anlamda. Asla durmayacak diyor.
You will not find her here.
Kızın kaçması için aslında zaman kazandırmaya çalışıyor yani. Onu burada bulamayacaksın diyor. Ve Emily de gördüğünüz gibi kaçıyor.
But when the time comes, believe me, she will find you.
Run Emily run. Ama zamanı geldiğinde inan bana o seni bulacak.
And you will deeply regret that you took away her whole family.
Ve intikam mı alacak? Ve bütün ailesini öldürdüğün için, yani bütün ailesini götürdüğün için pişman olacaksın.
That I promise you.
Sana söz veriyorum diyor. Bu arada polisler de geldi. Oğlum çok iyi olmuş ya.
I love you, Emily.
<laughs> Seni seviyorum Emily diyordu.
It's hard to believe that 15 years have passed since that day, when my whole family was taken away from me by that monster.
İnanması zor. Bu Emily mi? Heh, 15 yıl geçmiş. 15 yıl sonra ailem benden alındığında, yani öldürüldüğünde o canavar tarafından.
Back then I was just a scared, helpless child.
O zamanlar sadece korkmuştum. Çaresiz bir çocuktum.
But not anymore.
Ama artık öyle değilim diyor.
This monster considers himself An ultimate hunter. That he can take away countless lives and feast on their souls.
Bu yaratık kendini bir avcı olarak görüyor. Hani sayısız can alabileceğini düşünüyor.
He believes that he is unstoppable. But that's not true.
Durdurulamaz olduğuna inanıyor.
Because I know his secret. And now he is going to learn himself what it feels like to be hunted and run away in fear.
That's not true. Ama bu doğru değil çünkü onun sırrını biliyorum. Ve şimdi kendisi de avlanmanın ve korku içinde yaşamanın, kaçmanın ne demek olduğunu öğrenecek diyor.
The time has come to fulfill my father's promise, to face that monster one more time and make him pay an ultimate price for what he's taken away from me.
Babamın sözünü tutmanın zamanı geldi. O canavarla bir kez daha yüzleşmek için ve büyük bir bedel ödemesini sağlayın benden aldıkları için. Geliyor. İki gözümün çiçeği. Emily'ye bak be.
Welcome back, Emily.
Tekrar hoş geldin Emily diyor.
I've been waiting for your return.
Senin dönüşünü bekliyordum diyor. <laughs> Yine babasının sesini mi taklit etti o?
If you like this video and want to ensure that Secret4Studio channel's future is stable, please don't forget to give this video a thumbs up if you haven't already.
Nice. Beğendim arkadaşlar. Ben siz beğendiniz mi bilmiyorum ama gerçekten keyifliydi.
Also, turn on channel notifications next to the subscribe button.
Keyifli diye düşünüyorum yani. Bunun yani aynı stüdyoya ait başka şeyleri de var.
By doing so, you help new things to happen and don't miss
Siren Head filmleri de var. Devamı da var galiba bunun ama istiyorsanız onu da <laughs> izlerim sizler için. Ben izlemedim çünkü bunu da ilk defa izledim. Bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmamı istediğiniz başka videolar olursa lütfen bu videonun ya da daha önce çektiğim videoların altına yorum olarak eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hepinizi çok seviyorum ve en kısa zamanda yeni videolarla tekrardan görüşüyoruz ve şimdilik hoşça kalın. Bay bay.